Koronadan korkmuyor musunuz?
Yani biz korkuyoruz ama korkmayan insanlar var. Çoluğuyla çocuğuyla. Bakın şurada en azından 300 metre sıra var. Demek ki ucuzluk insanlara canından daha evla geliyor. Yani ondan sonra çıkıyorlar, devleti suçluyorlar. Devlet bize yardımcı olmuyor. Devlet bilmem ne yapıyor. Devlet ne yapsın bu insanlara? Yani tutup da polis arkadaşlar da var. Gerçi onlar da gerekli bir işlemde yaptıklarını da göremiyoruz. Yani sadece trafiği yönlendirmeye çalışıyor. Kaldırımdan bile mi geçemiyoruz? Şöyle arkaya doğru bakın, insanlar çocuklarıyla beraber gelmiş. Yani devletimiz artık biz anlamıyoruz. Bakın ben esnafım. Sırf bu koronadan dolayı cumartesi pazar dükkanımızı açamıyoruz. Niye? Yeter ki diyoruz ki insanların sağlığı, canı güvende olsun. Ama böyle yerler, bu tarz düşüncesiz insanlar bütün devletin yapmış olduğu çabaları, gayreti boşa çıkartıyor. Biz artık bunları, bu insanları üç kuruşa tamah edenlere Allah'a havale ediyoruz. Allah devletimizin yardımcısı olsun kardeşim. Diyeceğimiz budur.
Diğer arkadaşların uyarılarına dikkat ederek bu konuda sağlığınızdan ödünç vermeyin diyoruz.